Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Gençler nasılsınız? Son kısma doğru yaklaşıyoruz. Stres de artıyor, farkındayım. Konuları güzelce halledeceğiz. Bol bol da yeni nesil soru çözümü yapacağız sizlerle. Bütün yılı kapsayan. Şimdi sıra prizmalarda. Prizmaları halledeceğiz şimdi arkadaşlar. Size önce kazanım sorularından konuyu güzelce anlatacağım. Pekiştirme sorularıyla da konuyu güzelce halledip kenara kaldıracağız ve peşinden silindiri anlatacağım size gençler. Şimdi ilk sorumuz gelsin, güzelce çözelim. Gelsin mi ilk sorumuz? Hadi gelsin bakalım. Evet arkadaşlarım, ilk sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda verilen dikdörtgenler prizması için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bize bir dikdörtgen prizması vermiş şekil olarak da. Diyor ki A şıkkında karşılıklı yüzleri paraleldir. Evet, prizmalardaki dikdörtgen prizmada ve kare prizmada karşılıklı yüzleri birbirine paralel olacak gençler. Yani bu şekilde. Bu doğru. 6 yüzeyi vardır demiş. 2 tane tabanı var alt ve üst. 4 tane de yan yüzeyi var. 6 tane yüzeyi var, bu da doğru. 8 tane ayrıt diyor. Ayrıt dediğimiz şey prizmalarda kenar çocuklar. Yani şu arkadaşlarımızın her biri ayrıt oluyor. 4 tane yukarıda var. 4 tane de aşağıda var, 8. 4 tane de yanda var. Ne yaptı hocam? 12 yaptı. Burada 8 demiş olmaz. 8 tane köşesi var. Doğru. Cevabım Ceyhan. Bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıda açılımı verilen küpün çevresi 56 santimetre ise bir yüzünün alanı kaçtır? Şimdi çevresinde kaç tane kenar var açık versiyonunda görelim. Ki küpü farklı şekillerde de açabilirler size. Onları da göstereceğim, yazdım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kenar neye eşitmiş çocuklar? 56'ya. O zaman bir kenar ne yapar çocuklar? 56 bölü 14'ten 4 mü yapar? Evet. 4 birim ya da 4 santimetre dedik. Santimetre olarak vermiş. Şimdi bunun bir kenarı 4 santimetre ise biz bir karenin, yani ne diyor? Bir yüzünün alanı kaçtır diyor. Ne olur? 4 kere 4'ten 16 olur. Cevabım da Bursa olur. Rahat bir şekilde işaretler geçerim. Gördüğünüz gibi soru basit. Biraz böyle Pisagor falan katıyorlar işin içine. Yüzey alanı falan katıyorlar. Sadece orada dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni nesil soruları da çözeceğim ben size bunlarla ilgili. Hiç canınızı sıkmıyorsunuz. Zaten buradan böyle komple bir soru geliyor. Onu da kaçırmayacağız. Yukarıda ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgen prizmada diyor. AB yani x kaçtır demiş. Şimdi hocam bu arkadaş 7 ise şu Yüksekliklerimin hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Yani 7 santimetre olmak zorunda. Burada bir dik üçgen var. Bak görüyorsun. Bu dik üçgenin bu x hipotenüsü oluyor. Burası 7, burası 24 ise 7, 24 ne üçgenimiz vardı? Sen biliyorsun onu söyle. Evet hocam 25 vardı. Cevabımız Ceyhan. Hemen başka bir soruya geçtim. Diyor ki üçgen prizma. Tabanlarına göre isimlendiriliyor bu arada arkadaşlar prizmalar. Bunu 5. sınıftan beri görüyorsunuz aslında. Çok da basite indirgeyip anlatmak istemiyorum size. Yukarıda verilen dik üçgen prizmanın diyor ayrıt uzunlukları toplamı kaçtır? Şimdi dik üçgen prizma dediği için bunun tabanı da dik üçgen olacak. 6, 8 ne üçgenimiz vardı? 10 üçgenimiz vardı. 3, 4, 5'in katları. Burası da 6, burası da 8, burası da 10. Bu dik yüksekliklerimiz de 12. Bana ayrıt uzunlukları toplamını sorduğunda bütün ayrıtlarının toplamını bulacağız arkadaşlar. Şimdi 3 tane 12, 36 yaptı. 6, 14, 24. İki tabanımda 24, 24, 48 yapar. Ben bu arkadaşları toplarsam ne yapar? 60, 84 santimetre yapar. Yani benim ayrıt uzunluklarımın toplamı Ceyhan'ı yani 84'ü verir. Hemen bir sonraki soruya geçerim. Diyor ki yukarıda verilen küp, ki küpü çok severim, kareyi de çok severim. Bütün yüzeyleri, bütün kenarları hepsi birbirine eşittir. Dik üçgen prizmanın diyor ayrıt uzunlukları toplamı eşittir. Tamam. Buna göre küpün yüzey alanı kaç santimetre kare demiş. Şimdi hocam bu arkadaşların ayrıt uzunlukları toplamı eşit ise 5, 12, 13 üçgeninden buraya 13 aldım. Bu arkadaşlarımın yükseklikleri 8. Burası 5, burası 12, burası 13. Şimdi bunun hepsini bir toplayalım. 12, 13 daha 25 yapar. 5 daha 30. 30 da alt tabanım var. 8, 8, 8. 24 de yan yüksekliklerim var. Toplamda 84 yaptı. Şimdi benim bu küpte kaç tane ayrıtım var? Ayrıt uzunlukları toplamı birbirine eşitti. Buradan bir ayrıtına ulaşacağım ben. 4 tane yukarıda var. 4 tane de aşağıda var 8. 4 tane de dik olarak mevcut 12. Ben 84'ü 12'ye bölersem her bir ayrıt uzunluğunu 7 santimetre bulurum bu küpün. Küpün yüzey alanını istemiş. Bir tane yüzeyi 7 kere 7'den şöyle bir yüzey dedim. 7 çarpı 7'den 49. Şimdi 49 santimetre kare bir yüzeyi. Bu arkadaşın kaç tane yüzeyi vardı? 2 tane burada, 2 tane burada, 4. 4 tane yan yüz. 2 tane de alt taban ve üst taban var. Ne yaptı? 6. O zaman yüzey Alan eşittir diyorum. 49 çarpı 6'dan 6 kere 9 54 yapar, elde var. 5, 6 kere 4 24, 5 daha 29 yapar. Yani 294 santimetre kare olur. Cevabım Denizli. Hemen tatlı tatlı bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen, aşağıda verilenlerden özür dilerim, hangisi bir üçgen prizmanın açınımı olamaz? Az önce birkaç tane soruda üçgen prizmayı gördük. Tabanları üçgen şeklinde olan prizmaydı. Şimdi burada bu arkadaşlar alt ve üst taban, şu arkadaşlar da yan yüz olabilir. Bu olur. Bu arkadaşlar alt ve üst taban. Şu arkadaşları da katlarsam yan yüz olur. Bu da olur. Bu arkadaşları böyle dik bir şekilde yukarı doğru kaldırdığımda bu alt şu da üst tabana yerleşir. Bu da olur şapka şeklinde. Burada bu tabanların ikisini de aynı tarafta vermiş. Arkadaşım bunu katladığında bunlar üst üste denk gelir. Yani biri altta biri üstte birbirine paralel şekilde yerleşmez. O yüzden bunun olma şansı maalesef ki yok. Cevabımı Ceyhan işaretliyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda açılım verilen dikdörtgen prizmada A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. Bir kere bunun yüksekliklerin hepsi 10 olacak. Yani burada A hiç sen kıpırdama bir yere, sen olsun. Şimdi buralar 3 3. Tamam. Burası 7 ise burası da 7 olacak. Burası da 7 olacak. Buna karşılık gelen buradaki 100 olacak paralel şekilde. Dolayısıyla burası 7. Yani B arkadaşım da sen de saklanma, sen de 7'sin. Bunu da hallettik. Buradaki 3 değerim de karşısındaki C'ye eşit olacak. Yani C arkadaşımız da 3 olacak arkadaşım. A dedik 10, B dedik 7, C dedik 3. Toplamları ne yapar? 20 yapar. Cevabımız Adana. Bu tarz sorularda her zaman bir atlayarak gidiyoruz. Çünkü karşılıklı olanlar birbirine eşit olduğu için burayı atlamış oluyoruz. Karşılıklı yüzeyleri birbirine eşit olacak. Örnek veriyorum. Şu benim tabletimin kutusu diyelim. Biraz da karalamış. Şimdi bunun gibi düşün. Şimdi bununla bu eşit, bununla bu eşit, burayla da bu eşit. Dolayısıyla bir atlayarak gittiğimizde buradaki köşeye ulaşıyoruz. 3 örnek olarak gösterecek olursam arkadaşım. Neyse çok da kafa karıştırmayalım. Devam edelim. Bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki yukarıda verilen küpün bir ayrıtının uzunluğu 8 cm ise A ile B noktaları arasındaki en kısa uzaklık. Şimdi burada A ile B arasındaki en kısa uzaklık arkadaşım bizim cisim köşegenimiz oluyor. Ne oluyor, ne oluyor? Cisim köşegeni.
Bunu unutmuyorsun. Bu en uzak iki nokta, yani bir odanın içindeysen en uzak iki köşeyi birleştiren doğru parçası oluyor. Dolayısıyla biz burada iki tane Pisagor kullanacağız. Nasıl? Önce yüzeyinin, yani şu ön yüzünün bir köşegenini bulacağız. Burası 8, burası da 8. Küpte hepsi yüzeylerin kare şeklindeydi. Bir karenin köşegeni kenarının kök 2 katıydı çünkü ikizkenar dik üçgen oluşuyordu. Burası 8, burası 8 ise bu arkadaşımız 8 kök 2 oluyor idi. Burası 8 kök 2. Şimdi iyi izliyorsun. Bak şurada şöyle bir tane dik üçgen var bak. Şurası dik arkadaşım bak. Burası dik. Yani bu üçgeni almış böyle yatırmış gibi düşün dik üçgeni. Yan tarafa doğru yassı bir şekilde. Bu dik üçgenin burası 8. Burası 8 kök 2. Şurası da bizim hipotenüs oluyor bak. Bunu unutmuyorsun. Bu dikdörtgen prizmada da üçgen prizmada da bu cisim köşegenini bulurken buna dikkat ediyorsun. İki tane Pisagor uygulayacağız. Şimdi 8 kök 2'nin karesi, cevap 8 kök 3 ama ben size Pisagor'u uzun uzun anlatarak yapacağım. Bunun karesi artı 8'in karesi eşittir. X diyelim bu cisim köşegenine, x kare dedim. Şimdi 8 kök 2'nin karesi ne yapar çocuklar? 64 çarpı 2'den 128. Artı 8'in karesi de 64 yapar. Yani x kare 192'ye eşit. O zaman kök içine aldığımda x değerim ne olur arkadaşım? Hatta şöyle şöyle yukarı çıkartalım. X eşittir 8 kök 3 olur. Yani benim cevabım 8 kök 3 olacak. Bu arada 8 8 kök gördüysen 8 kök 3. 4 4 kök 2 4 kök 3. İşte 10 10 kök 2 10 kök 3'ü direkt yapıştırıyorsun. Özel bir üçgen gibi düşün. Cevabımız Bursa oldu. İki tane Pisagor uyguladık. Mümkün olduğunca yavaş ve çizerek anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Hemen bir sonraki soruma geçtim ben. Diyor ki yukarıda tabanı verilen sekizgen prizmanın yan yüzlerinden biri olamaz diyor. Şimdi bir kere bu arkadaşın şu kenarı biri 4'müş. O zaman bizim bu arkadaşımızın bir kenarı 4 olacak. Şunu 4 olarak alırsam burası yükseklik olur. Burayı 4 olarak alırsam burası yükseklik olur. Burayı 4 olarak alırsam burası yükseklik olur. Ama burada 4 olarak alabileceğim bir yer yok. Bunun hangi kenarını ben bu 4'ün üstüne yerleştireceğim? Hiçbirini. Dolayısıyla cevabım Denizli arkadaşım. En azından bir kenarının 4 olması gerekiyordu. Dik şekilde koyacağım yan yüzeyinin. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen dikdörtgen prizma Şekilde verildiği gibi noktalı yerlerden tabana paralel şekilde ortadan kesildiğinde. Tamam. Buralar 8 8 olacak şekilde iki tane daha prizma çıkacak ortaya. Parçalardan birinin ayrıt uzunlukları toplamı demiş. Ben şimdi hemen bunu nacizane çiziyorum. Şöyle çizdim. Burası ya hiç güzel çizemedim. Çizeceğim. Normalde çizim de çok iyidir çocuklar. Burada biraz heyecan mı yapıyorum? Nedir? Şimdi yoksa az daha resim öğretmeni olacaktık yani. Hocam bu çizimlerimi demeyin, çok iyi çizim yapardım. Bak aman diyeyim ha. Çizimlerimi de bir ileride gösteririm ben size gençler. Bunu böyle çizdim. Çok da uzatmayalım mevzuyu. Bunun yüksekliği 8 oldu. Bu arkadaşımızın burası 6 idi. Burası 4. Buralar 4 oldu. Burası 8 yüksekliklerin, burası da 6. Şimdi bir üst tabanı bulalım. 6, 4 daha 10. 10 da burası 20. 20 de alt tabanım var. Yan yüzümde 4 tane de şöyle benim yüksekliğim var. 4 tane 8 de 32 yapar. 20 20 daha 40, 32 daha 72 yapar gençler. Cevabımız Bursa diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Bunların başka sorum yokmuş. Bu soru tiplerinin çocuklar daha zor ve karışık versiyonlarını pekiştirme testinde çözeceğim size. Hemen peşinden pekiştirme testi gelecek, onu söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol ders çalışıyorsunuz. Ben videoları erkenden bitirmeye çalışıyorum ki size uzun bir şöyle bir aylık bir full yeni nesil sorulardan oluşan ve bütün konuları yani 12 alt bölümü tarayan bir yeni nesil kampı hazırlamaya çalışıyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum, bol bol soru çözümü yapıyorsunuz. Soru çözmek eşittir LGS'de yüksek puan. Nokta. Bitti. Çözdüğün sorunun da analizini yapacaksın. Rehberlik videosu çok paylaşamıyorum. Konuları çok erken bitirmeye çalıştığım için. Rehberlik videoları da elimden gelince paylaşacağım size. Çok şey var kafamda anlatmak istiyorum ama zaman yetmiyor maalesef ki. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay çocuklar.